Dostlarım, videoma hoş geldiniz. RTX 5070'li sistem yaptık. 5070 Ti'li sistem yaptık ve çok fazla RTX 5080 ekran kartlı sistem isteği geldi ve bugün RTX 5080 ekran kartlı ama dengeli, mükemmel bir sistem ortaya çıkardık. Bakın, şu anda bu sistemdeki parçaları tek tek toplamaya kalktığınız zaman fiyatı 101 bin 102 bin lira seviyesinde tutuyor. Ama burada Gamegaraj sınırlı bir stokta bu sistemi 89.999 liraya sizlere verecek arkadaşlar. Açıklamaya ben linki bırakacağım ve sistemdeki parçalar dediğim gibi dengeli, çok iyi seçildi. Ama isterseniz de işlemciden ekran kartına, anakarta, sıvı soğutmaya, kasaya kadar bütün bileşenlerde de mantıklı, güzel ve yine fiyat performans dengesinde yükseltme seçenekleri oraya yerleştirdik arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Gelin Game Garage'ın sınırlı stokta 89.000 yani 90.000 liraya vermiş olduğu bu sistem arkadaşlar bir bakalım neler var neler yok. Arkasından da oyun performansını konuşuruz. Şimdi bir kere başlayalım. Sistemde RTX 5080 ekran kartı var ama işlemcimiz de muazzam, geleceğim biraz sonra. Ekran kart tarafına baktığımız zamansa Palit tarafındaki Gaming Pro serisi bir ekran kartı. 3 tane fan var. Bu fanlar özel tasarım Turbo Fan 4 teknolojisine sahip ve içerisinde ise Vapor Chamber özelliği bulunuyor. Bu soğutma sistemi RTX 5080 gibi bir GPU'yu gayet rahat ve iyi bir şekilde soğutabilecek. Ekran kartını şu anda görebiliyorsunuz. RGB bir tasarımı bulunuyor arkadaşlar. Zaten 4K'da, 2K'da en yüksek detaylarda bütün oyunlarda en iyi performansıyla bu ekran kartından alabileceksiniz. Aslında konu RTX 5080 olduğu zaman çok fazla konuşmaya gerek yok. Ekran kartı yükseltmesine geldiğimiz zaman yine orada fiyat performans olarak da ulaşabileceğiniz downgrade yani RTX 5070 downgrade'leri de bulunuyor. Hızlı bir şekilde işlemciye gelmek istiyorum. Bak, işlem tarafında dünyanın en güçlü oyun işlemcilerinden bir tanesi. Ryzen 7 7800X3D işlemci bu sistem içerisinde bulunuyor arkadaşlar. 8 çekirdek 16 threadlik bir işlemciden bahsediyoruz. Turbo frekansta 5 GHz'e çıkabiliyor. Oyunda göreceksiniz 5050 MHz yapıyor. Ryzen işlemcinin kendi özelliği biliyorsunuz. Ama bu işlemcinin en büyük olayı ne? Oyunlardaki performansı uçuran, yani X3D ailesinden bir işlemci. Oyunlarda performansı uçuran şey neydi arkadaşlar? 3D V-Cache teknolojisi ve bu işlemcinin içerisinde 96 MB'lık L3 ön bellek bulunuyor. Muazzam. Sadece L3 ön bellek bile 96 MB ve oyunlarda işte muazzam bir ikili karşınızda. Daha ne olsun? Bir kere bu sistemin iki tane temel yapı taşı muazzam. RTX 5080 ekran kartı ve 7800 X3D gibi dünyanın en güçlü oyun işlemcilerinden bir tanesi. Bunun bir üstü, o da az bir farkla 9800 X3D. Yani düşünebiliyor musun? O da az bir farkla, az bir oyun farkıyla 9800 X3D. Yani bu işlemciden çıkmak istediğin zaman da maksimum 9800 X3D işlemciye çıkabiliyorsun ve özelleştirmeler bölümünde de bence mantıklı bu arada. Galiba 7000 liralık bir fiyat farkıyla 9800 X3D'ye bu sistemi, bu işlemciyi yükseltebiliyorsunuz.
Yani dediğim gibi özelleştirme imkanlarını mantıklı yerleştirmişler. Geldik anakarta. Anakart tarafında ise burada yine bu sisteme yakışacak güzel bir anakart kullandık arkadaşlar. Anakart tarafında MSI'nin Pro serisinden B650 chipsetli S Wi-Fi model bir anakartı kullanıldı. Bu anakarta baktığımız takdirde 12 artı 2 artı 1, yani toplamda 15 tane güç beslemesi bulunuyor. Bu da ne anlama geliyor biliyor musun? Ben bu anakarta rahat bir şekilde 9950X3D işlemci yerleştirebilir miyim? Rahatlıkla. Intel'deki gibi çok tepe güç tüketimlerine işlemciler çıkmıyor. 9950X3D'nin de güç tüketimi işte bu anakartta yeterli kalıyor. Yani bu anakartla en tepe Ryzen işlemcileri, muhtemelen de yeni çıkacak Ryzen işlemciyi de bir BIOS güncellemesiyle bu anakartta kullanabileceksin. Ve yine buradaki MOSFET soğutucularını görebiliyorsunuz. Gayet bu da soğutma anlamında etkili. 2 tane PCI Express Gen 4 M.2 yuvası bulunuyor. 2 tane PCI Express Gen 4 ekran kartı yuvası bulunuyor. Buradaki M.2 SSD'lerden bir tanesi soğutma özelliğine, yani soğutma bloğuna sahipken ekran kartı yuvalarından bir tanesi de koruma shield'ına sahip. Aklınızda bulunsun. 4 tane RAM girişi var. 192 GB'a kadar destek sağlayabiliyor ve Expo desteğiyle 8000 MHz'lerin üzerine çıkabiliyorsunuz. Aslında transfer hızlarının üzerine çıkabiliyorsunuz. Tabii ki de bu sistemdeki anakartımızın özelliğine Wi-Fi 6E desteğini de sağlayabiliyor arkadaşlar. Şimdi işlemcimiz çok güçlü biliyorsunuz. Nasıl bir soğutma sistemi var? Burayı kaçırmayalım. Ha bu arada yine özelleştirmeler bölümünde anakart özelleştirmeleri de bulunuyor. Mutlaka bakın. MSI'nin farklı B850 anakartı, farklı bir X870 anakartlarına ulaşabiliyorsunuz. Soğutma tarafına geldiğimiz zamansa burada arkadaşlar Aigo markasının bir soğutması kullanılmış. Aigo 1993 yılında kurulmuş, benimle aynı yaş. Aslında çok eski bir Çin menşeli firma. Yani Çin pazarındaki aslında hatırlayın, AliExpress videolarıma gidin, bundan bir 10 sene önceye gidin hatırlayacaksınız. Ben Aigo ürünlerinin videosunu yapıyordum. Bir hatırlayın. Bulabilirsem de mutlaka koyacağım buraya. Şu an hatırlıyorum ama mutlaka koymaya çalışacağım. Aigo çok eski bir marka ve kendi alanında da bayağıdır çalışan bir marka ve bu sistem içerisinde piyasanın fiyat performans 360 mm'lik sıvı soğutmalarından bir tanesi. O da AP360 ARGB destekli bir sıvı soğutma. Anakartımızda ARGB destekliyor. Ve biraz sonra bakacağız. Soğutma anlamında güçlü bir işlemciye sahibiz. Soğutma önemli. 360'lık bir sıvı soğutmanın bulunması mükemmel oldu. Yine soğutma özelleştirmesi de bu sistem içerisinde bulunuyor arkadaşlar. Geldik RAM kısımlarına. RAM'lere geldiğimiz takdirde var mı RAM'imizin kutusu? Burada arkadaşlar Twinmos'un Volt X serisinden DDR5 belleklerine sahibiz. 16-16 mutlaka, tek modül 32 kullanmıyoruz. 16-16-32 bu sistem için çok iyi. Ve benim en sevdiğim frekans 6000 MHz'lik CL36 gecikme değerine sahip RAM'lere sahibiz. Ryzen'de 6000, 6200, 6400 gibi frekanslar çok stabil çalışıyor. Yani böyle bir RAM'e sahipsiniz ki elimizdeki bu RAM'ler yine Expo destekliyor. İri iri soğutmaları mevcut ve AMD kanadında 6000 MHz'ler çok stabil ve çok keyifli çalışıyor. CL36 da iyi bir değer. Yani ortalama bir değer olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki de eğer siz isterseniz CL30 olsun veya 64 GB'a yükselteyim veya 6400 MHz CL30 olsun, bu gibi bir isteğiniz varsa özelleştirmelerde bunları yapabiliyorsunuz. Geldik SSD kısmına. SSD'ye baktığımız zaman arkadaşlar burada Crucial'ın P310 serisinden saniyede 7000 MB okuma değeri sağlayabilen bir 1 TB'lik M.2 SSD kullanılmış. Bu da haliyle Gen 4 tarafında güçlü bir M.2 SSD, 6000 MB'lık saniyede bir yazması ve 7000 MB'lık saniyede bir okuma değeri bulunuyor arkadaşlar. Şimdi önemli kısımsa güçlü bir ekran kartımız var. Güçlü bir işlemcimiz var. Güçlü RAM'ler, güçlü anakart, güçlü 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 gidiyoruz. Bir kere ben Power Supply'a gelmek istiyorum. Burada Vento'nun kasası bulunuyor ama Vento'larda en sevdiğim şey içerisinde dünyanın en büyük Power Supply markalarından biri olan FSP'nin power'ları kullanılıyor. Ve burada Hydro K Pro serisinden yenilenmiş PCI Express 5.0 destekli bir Power Supply'a sahibiz. Yani bu ekran kartıyla uyumlu tek bir kablo üzerinden güç beslemesi sağlayabilen 850 Watt'lık 80 Plus Bronze sertifikalı bir Power Supply'a sahibiz. Ve bu sistem için bu Power Supply yeterli olacak. Onun için burada yenilenmiş Hydro K Pro adına bir Power Supply'ın bulunması çok güzel ve özellikle ben bu kasayı ekstra beğendim. Diyeceksiniz ki neden? Geliriz buralara ama kasanın yan tarafında bir temperli cam yerine boydan boya ızgara, mesh ızgara bir kapak kullanılmış ve kasanın içerisinde görebiliyorsunuz. Bence son zamanlarda en büyük furya bu olabilir. Çünkü kasa bu sayede yan taraftan da hava alabilecek. Ön tarafta da bir mesh ızgara bulunuyor. Yani baktığımız zaman aslında bence son dönemlerdeki furyanın yan tarafı temperli değil de yan tarafı mesh ızgara kasalar görmek çok daha keyifli olacak. Buradaki kapağımız temperli değil, mesh. Bence bu mükemmel bir hareket. Bir şey söyleyeyim mi? Kasamın içerisini görebiliyorum. Ayrıyetten de bileşenlerim dışarıdan da serin havayı alabiliyor. Bu çok güzel bir olay. Yakın bir zamanda birçok kasada, birçok sistemde bu tarz bir yeniliği görebiliriz. Ama dediğim gibi ekstradan kasamızın ön tarafı da mesh. Ve burada arkadaşlar normalde 3 tane 120 mm'lik bir fan vardı. Ama 360'lık sıvı soğutmayı yukarıya takabilmek için tepedeki 120'lik fanı çıkartmak gerekiyor. Aklınızda bulunsun. Ya ne yapabilirsiniz? Buradaki sıvı soğutmayı ön tarafa yerleştirirsiniz ama mantıklı hareket sıvı soğutmayı yukarıya, yani aslında sıvı soğutmanın radyatörünü yukarıya yerleştirmek. Ve buraya iki tane 120'lik Fanlarımı yerleştirdim. Bunlar da ARGB destekliyor. Bütüne baktığımız takdirde bu sistemde en güçlü oyun işlemcilerinden bir tanesi. En güçlü ekran kartlarından bir tanesi. Gayet güzel RAM'ler, güzel bir M.2 SSD, 360'lık sıvı soğutma, güzel bir B650 anakartla birlikte güzel bir sistem ortaya çıkmış. Dediğim gibi tek tek toplamaya kalktığınız zaman 101-102 bin lira çıkıyor ama sınırlı bir stokta açıklamadaki vermiş olduğum linkten bu sistemi 89.999 liraya alabiliyorsunuz. Oyun performansına geldiğimiz zaman çok bir şey konuşmaya gerek var mı bilmiyorum. Çünkü 7800 X3D'den bahsediyoruz. RTX 5080'den bahsediyoruz. Çözünürlüğü 2K'ya aldım. Stalker 2'ye giriyorum. Epic grafiklerdeyim. Her şey en yüksekte. DLSS kalite modundayım ve Frame Gen modum da açık. Görmüş olduğunuz gibi bu ayarlarda arkadaşlar 160-170 FPS'leri sistem çok rahat bir şekilde verebiliyor. Cyberpunk 2077'ye geldiğimiz zamansa bu sefer ekran kartımın özelliği DLSS 4.0 ile birlikte ekran kartımdaki Multi Frame Gen teknolojisini açıyorum. Ve açtığım zaman da arkadaşlar 4x modla birlikte kullandığımda yine Cyberpunk'ta en zorlu moddayım. Ray Tracing, Ultra Ray Tracing modundayım. DLSS kalite modu ve Multi Frame Gen modu açık. Bu şekilde de 200 FPS'lerin üstünü görebiliyorum. Yine 2K çözünürlükteyim. İşte Valorant'a geldiğim zamansa yüksek L3 ön belleğin gücünden en fazla bu oyunlar yararlanıyor ve Valorant'ta arkadaşlar 2K çözünürlük en yüksek grafiklerde 600-700 FPS'lerle birlikte bu sistemin güncel şartlarda açamayacağı bir oyun, yüksek performans veremeyeceği bir sistem bulunmuyor.
Rahat asker. Söndü.
Sonuca geldiğimiz takdirde arkadaşlar ne söylenebilir bilmiyorum. Çünkü 7800 X3D en güçlü işlemcilerden bir tanesi oyun tarafında. RTX 5080'i zaten biliyoruz. Güzel bir RAM, güzel bir sıvı soğutma, güzel bir anakart. Power supply'ımız, kasamız gayet güzel. Yani güzel bir sistem ortaya çıkmış, bunu kabul etmek gerekiyor. Baktığımız zaman da sınırlı bir stokta da olsa iyi bir indirim var. Açıklamaya linki bırakıyorum. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Yeni sistem şu olsun, şunu bekliyoruz, şudur, budur. Mutlaka yorumlarınızı okuyorum arkadaşlar. Yorumlarda konuşalım.